Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, hayırlı pazarlar diliyorum. Bugün ben patates kabukları, patlıcan kabukları mutfak artıklarından kompost toprağı yapıyorum arkadaşlar. Sukulent dikeceğim. Şöyle arkadaşlarım, kızım çekiyor musun?
Evet babaanneciğim.
Tamam, şöyle altlarına bu topraklarımı koydum. Bunlardan sukulentlerimi dikmek istiyorum arkadaşlar. Benim bu sukulentler bu topraklarımdan çok harika, çok güzel oluyor sevgili dostlarım.
Arkadaşlar babaannemin merakı daha öncelerden bile vardı. Babaannem çiçek merakını hiç bırakmıyor. Nedense çiçeklerini çok seviyor.
Benim kızım bana yardım ediyor. Torunum sağ olsun.
Hı.
Daha güzel.
Bazıları kameraman ben oluyorum.
Çünkü tek başıma zor oluyor sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın gördüğünüze göre gerçekten de koyuyor şeyi patatesi. Böyle kamerayı yakınlaştırdım, çok yaklaştırdım.
Patates, patlıcan kabukları.
Görüyorsunuz.
Sevgili arkadaşlarım, sizlere bunları böyle göstermek amaçlı yapıyorum. Bakar mısınız arkadaşlarım? Benim sukulentler gerçekten hiçbir şey vermiyorum. Hep böyle çiçek sapları çıkarttı. Bütün bitkilerime, sukulent bitkilerimi yapıyorum arkadaşlar. Salon bitkilerime, ev bitkilerimi yapmıyorum.
Arkadaşlar ben de artık çok çiçek seviyorum. Çünkü babaannem beni de alıştırdı. Aynı babaannemi çekmişim ben.
Alışıyor arkadaşlar. Gerçekten torunlarım da alışıyorlar. Onlar için de güzel bir hobi oluyor. Bugün öbür torunum yok. Arkadaşlarım, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sukulentlerimi şöyle yapmak istiyorum arkadaşlarım. Şöyle eldiven olmuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim misafirlerimiz geldi. Düğünden sonra. Değil mi babaanne?
Evet kızım, biraz sonra gidi gelecekler. İki günü misafirlerim, kuzenlerim var.
Evet arkadaşlar, onlar sınava gittiler.
Sınavları var.
Onların sınav olduğu için geldiler. Ondan sonra arkadaşını da getirdiler. O ablanın. Arkadaşlar
Zümra Nurcuğum, şu sukulentleri gösterir misin bebeğim?
bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu çilli, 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 çilli.
Zümra Nurcuğum. Sevgili arkadaşlarım, bu sukulentlerim
Arkadaşlar bunların bebekleri de oluyor.
çok güzel, harika olacak Allah'ın izniyle. Bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar bebek. Kışın olmuyor arkadaşlar bunlar. Hani kış gelmeden böyle yatırmak istiyorum. Şöyle. Bunlar kimileri çillenmiş.
Allah'ın izniyle bunlar olacak arkadaşlar. Kompost, bu sukulent toprakları kompost toprağını çok seviyor arkadaşlar. Gerçekten çok seviyor. Kompost toprağından harika oluyor bitkiler. Kendim denediğim için denemesem inanmazdım arkadaşlar. 1,5 yıldan beri uğraşıyorum ben bu bitkilerle. Bana hobi oldu arkadaşlar. Stresim alıyor. Şöyle şeyler, bıyıkları olmuş, sakalları çıkmış. Şöyle yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, babaannem beni güldürmek için yapıyor. Benim güzel nazik babaannem.
Arkadaşlar bugün izinliyim. Yarın nasip olsam doktora gideceğim. Sağlık problemlerim var. Adapazarı'na. İnşallah oğlum getirecek.
Arkadaşlar çok uzaklara gidecek.
Boyun fıtığım, bel fıtığım var. Orada tedavi göreceğim arkadaşlar İnşallah.
Evet, çok uzaklara gidecek. Bize de halam bakacak.
Hayırlısıyla.
Arkadaşlar bakın toprakta hiçbir sıkıntı yok. Görüyorsunuz. Hile falan yapmıyoruz biz.
Kızım. Hile yapılmaz yavrum. Hile yapmak çok günahtır.
Evet arkadaşlar.
Asla, Allah korusun. Böyle.
Evet arkadaşlar, biz hep doğal sesimizle doğalca gerçek olanları söylüyoruz.
Arkadaşlarımız, dikimimiz oldu.
Başarılı yani.
Teşekkür ederim torunum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar da böyle bebekten yattı.
Ha arkadaşlar, bu
Kompost topraklarında şöyle arkadaşlarım.
arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüyor musunuz? Bunlar böyle çiçekli sapları arkadaşlar. Çok güzel oluyor sukulentlerim. Çok beğeniyorum. Bunları hayırlısıyla toprağım nemli.
Abone olduysanız bir de like atın. Onlar bize yeterli. Siz varsınız ya arkadaşlarımız.
Evet Zümracığım, sevgili torunum. Arkadaşlar şöyle sukulentimizi diktik Allah'ın izniyle. Sevgili arkadaşlarım, bugünlük de böyle olsun. Kusurumuz varsa affola. Hayırlı pazarlar diliyorum. Sevgiler, saygılar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlarımız.
Sevgili arkadaşlarımız.